Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde yine bir e, iki boyutlu çizim yapacağız. Ekranda gördüğünüz iki boyutlu çizim yapacağız. Bunun yanı sıra layer'ları burada anlatacağım size. Bu layer'ların e, layer'ları ayarlamayı, layer atamayı, bunları nasıl kullanırız bunları anlatacağım. Ve bunu bir de e, en son üç boyutlu hale getireceğiz. Yani e, birkaç konuyu işlemiş olacağız. Yine bu resmi e, meslek E B A nokta gov nokta tr adresinde Bakan, Milli Eğitim Bakanlığımızın yayınlamış olduğu Teknik Resim dokuzuncu sınıflar için Teknik Resim kitabının seksen yedinci sayfasından aldım. Evet, başlayalım. Şimdi arkadaşlar, e, bizim için şurası çok önemli. İlk başta başladığımız Draw paneli, Modify, Annotation ve Layers. Şunları zaten e, hakkıyla bir kullanabildik mi? yüzde altmışını yetmişini kullanabildik mi? Çok işimizi görürüz. Çok işimizi görürüz. Artık e, geliştirmesi size kalıyor. Sizlerin gayretine kalıyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, layer'larla başlayalım. E, layer'ları şuradan tıklıyoruz. Layer Properties. Layer paneli şurası. Layer Properties'i tıkladım. Bakın burada ben daha önce bir atama yapmışım. Ne yapmışım? E, bir, iki, üç, dört tane bir model hazırlamışım. Bunları hepsini ayrı bir layer olarak atamışım buraya. Yani istediğim zaman gizliyorum, istediğim zaman gösteriyorum. Duruma göre. Yani burada bir sınır yok. Yazabiliyoruz. Daha, daha ilave edebiliyoruz yani buraya. Şimdi şöyle yapalım. Bakın şurada New Layer diyor. Alt N kısa yolu. üç dört tane layer atayım ben şöyle. bir. Bakın hemen layer bir attı. iki, üç, dört tane attım. Şimdi bunlardan üzerine geliyorum tekrar. Şöyle çift tıkladığımı alt değiştirecek. Mesela buraya ne diyelim? Ana çizgi. Birinci layer'ımız ana çizgi olsun. Yani nedir? Teknik resimde kullandığımız e, çizgi çeşitlerini hem e, tekrar etmiş olalım. Geldik. Bunun rengi beyaz olsun. Tabi rengi neden beyaz? E, normalde kağıtta beyaz olmaz değil mi? Yani bizim arka planımız siyah olduğu için burada beyaz. E, ana çizgimiz nasıl oluyor? Sürekli çizgi. Yani bu continuous sürekli demek. Arkadaşlar sürekli çizgi. Burada çizgi kalınlığını, çizgi kalınlığını tanımlayalım. Bakın buradan geldik. Ne yaptık? Çizgi kalınlığı, ana çizgiyi yazıcıdan da çıkaracağımızı düşünelim bunun. elli veya altmış arasında bir sıfır elli veya sıfır altmış milimetre arasında bir değer seçelim.
E, şuralara şimdilik e, zaman harcamayalım şuralara. Şu taraflarla uğraşalım. Geldik ikinci layer'a. Bir daha şöyle tıkladım. Ad değiştirecek şekilde. Hani yeniden adlandır gibi bir şey var ya, e, dosyaların, klasörlerin isimlerini değiştirirken onun gibi bir şey bu. Ne diyelim ikincisine? E, ölçülendirme diyelim. Ölçülendirme. Şöyle boşluğa tıklıyoruz. Tekrar bunun üstüne geldik. Rengimiz ne olsun? Ölçülendirmeyi hani e, son zamanlarda biraz moda oldu. Farklı renklerde yapılıyor. Biz de şöyle farklı bir renk yapalım. İşte toprak rengi, kırmızı rengi bir şey olsun. E, çizgi kalınlığımızı arkadaşlar bunu aşırı kalın yapmıyoruz. on beş ile yirmi arasında bir şey olması lazım. sıfır on beş ile yirmi arasında bir kalınlık olsun. Burası da tamam. Gene bu ölçülendirmede sürekli çizgi değil mi? Rengimiz, yani bütün ölçü rakamlarımız, oklarımız, sınır çizgilerimiz hepsi e, kırmızı olacak. Yani şu renk olacak. Sonra ne çizgimiz var? Ana çizgi, ölçülendirme. E, bir de ne var? Eksen tanımlayalım değil mi? Hem bak şunu seçelim. Şurayı seçtik. Şöyle bir daha tıklıyorum üstüne. Buna da eksen diyelim. Eksen. Yani eksenin çizgi özel bir anlamı vardır. Yani te, şekli vardır teknik resimde. E, bu da beyaz olsun. Continuous olmasın. Şöyle tıkladık. Bakın şimdi burada e, bir şey yokmuş gibi çizgi e, tipi yükleyeceğiz burada arkadaşlar. Şimdi çizgi tipi yükleyeceğiz. Yani e, burada yok değil. Şuradan load diyoruz. Bakın load dedik. Buradan eksen çizgisi center. Şunlardan birini seçeceğiz arkadaşlar. Şunu seçiyoruz. Center'ı seçtik. Sonra bir daha buraya gelip seçiyorum. OK diyorum. Şimdi bak center şeyi geçti buraya. Yani merkez çizgisi. Bunun adı bu. Ne yaptık? Ana çizgi, ölçülendirme, eksen, bir tane daha tanımlayayım. O da görünmez olsun. Yani e, hidden diye tabir edilen bir, bir, bir katman daha atadım. E, buraya hemen adını değiştireyim. E, ne diyelim? Görünmez veya gizli. Gizli diyelim. Hani böyle parçanın arkasında kalan e, şeyleri görünmez e, gizli çizgiyle ifade ediyoruz ya, kesik kesik çizgiyle. Onun adına artık ne dersek görün, görünmez deniyor. Gizli, gizli diyelim. Gizli diyelim veya görünmez diyelim. Hani şimdiye kadar hep görünmez diye e, tabir ettik. E, görünmez çizgi.
Şimdi tekrar buraya geldim. Şimdi ne yapıyorum? Görünmezin rengi gene aynı. Ee, şunu değiştireceğim. Görünmezi bakın. Şurada ölçü tipimiz yok. Buradan seçiyoruz. Görünmez de hidden arkadaşlar. Bu listede hidden. Şunlar. İşte büyük ölçekli, küçük ölçekli, hangisi işimize gelirse şu makul gibi. Yani sonradan da değiştirme şansımız var bunu. Şunu seçelim şimdilik. E, hidden dedik, şunu seçtik. OK dedik. Yani buraya atandı o artık. Atandı. E, kalınlığımızda ne oluyor? Kalınlığımızı şurada. Bu da on beş yirmi, sıfır on beş ile yirmi arası bir değer olması lazım. Yani standart budur. Yani biz bunu yok efendim benim keyfim yarım milimetre, bir milimetre görünmez çizgi çizeceğim ben. Benim canım böyle istedi. Yok böyle bir şey. Bu standardı var. Türk standartlarının yayınlamış olduğu standart var. O standartlar var. Orada bir seksen miydi? Öyle bir şeydi numarası ya. Şimdi belki değişmiştir, değişmemiştir. Bilemiyorum. Ee, onu ayrıca araştırıp söylemek lazım. Yani e, demek istediğim teknik resimde biz niye okuyoruz teknik resmi? Şimdi e, bazı arkadaşlarımız söylüyor ya işte bilgisayar çağında böyle bir çağda biz yok işte T cetveli taşı, gönye taşı, kağıt taşı yok bantla yapıştır bilmem ne, bize eziyetten başka bir şey değil bu. Değil arkadaşlar. Tek, biz teknik resim dersinde işte bunları öğreniyoruz. Bir çizginin bir görünüşü ifade ederken çizgi kalınlığı nasıl olacak? Arkada gizli görünüşler, eksen görünüşleri, eksen çizgileri bunlar nasıl olacak? Ee, mesela ben bunları bilmez, bilmeyen bir insan bir bilgisayar başına geçse, bir C A D yazılımının başına geçse e, komik duruma düşer. Yani teknik resim hazırlarken e, bu belli bir standartlarımız var. Onlara uymak zorundayız. Yani bu sadece Türkiye'nin değil, bu bütün dünyanın, Avrupa'nın, Amerika'nın, bütün dünyanın e, uyguladığı bir yöntem. Onun için teknik resim derslerini böyle şey gibi görmeyelim. Yani eziyet yok, eskiden kaldı, bunlar artık gerek yok gibi e, düşünmeyelim. Yani bunu oradaki standartları, kuralları öğreneceğiz. Ondan sonra bunu AutoCAD'de işte e, diğer üç boyutlu tasarım programlarında, C A D programlarında, yazılım program, yazılımlarda bunları e, kullanarak geliştireceğiz kendimizi. Bu böyle, yani bunu bir eziyet olarak görmemek lazım. E, şimdi şuraya dikkat ederseniz arkadaşlar, e, bakın eksenin önünde, eksen layer'ın önünde bir tik var, yeşil tik var ama öbürlerinde yok. Bu ne demektir? Bu yeşil tik olan arkadaşlar şu anda aktif. Yani ben şuraya bir çizgi çizersem eksen özelliklerinde bir çizgi çizmiş olacağım. Ya pardon, e, ha, şurada eksen değil mi? Tabii eksen özelliklerinde bir çizgi çizmiş olacağım. Bu, bu demek yani e, aktif layer demek o demek.
Burada işimiz bitti. Atadık bunları. Yani buraya tanımladık. Layer'ları tanımladık. Burayı kapatıyoruz. Şimdi buradan açtığımız zaman bakın hepsi burada. Sıfır çizgisine biz bir şey yapamıyorduk dedik. Defpoint gene aynı şekilde. Bunlar e, standart geliyor. Default geliyor e, AutoCAD'de. E, bunlara dokunmaya, silmeye gerek yok. Yani ayarını değiştirip şey yapılabilir, kullanılabilir ama e, böyle de yapılabilir. <clears throat> Şimdi bakın burada atadığımız katmanlar burada. Ana çizgi, eksen çizgisi, görünmez, bir de ölçülendirme var. Tamam. Bunları zaten burada e, kullanacağımız layer'lar bunlar. Şimdi arkadaşlar bakın. E, diyelim ki ben bu resmi çizdim. Benim ben böyle çalışıyorum. Önce sıfır katmanında çizim yapıyorum. Bak çizgi kalınlıklarının hepsi aynı. Ölçülendirme de aynı, eksen de aynı, ana çizgi de aynı. Hepsi aynı. Sonradan bunları atıyorum. Mesela şunlar ne? Ana çizgi. Bakın seçiyorum bunları. Hem şöyle bir şeyi de e, başka bir şeyler daha göstereyim size bu bahaneyle. Şuraya iki tane mi çizgi çizmişiz? Ark dedik. Tamam. Veya şeye dokunduk herhalde, öbürüne dokunduk. Heh. Şöyle, şöyle, şöyle devam edelim. Seçtim. Bakın ne oldu? Bunu böyle seçtim. Bunu parça parça değil mi doğrular? Bunları bir birleştirelim arkadaşlar. Tek doğru olsun bu. Tek çizgi olsun. Yani polyline. Şu ne? Join. Bak bu işi join yapıyor. Join komutu. Birbirine kattı, birleştirmiş olması lazım. Bakın. Görüyor musunuz? Tek çizgi. Heh. Bir de bunu ne yapalım? Şuradan ana çizgi kalınlığına atayalım. Ha ya hani bunun kalınlığı e, sıfır elli idi. Nasıl oldu bu? Değil, değil mi? Bakın bir de şurada şey var. E, show hide line weight var. Yani ne diyor bu arkadaşlar? E, çizgi kalınlıklarını göster, gizle diyor. Bakın bunu açtığımız zaman ne oldu? E, çizgi kalınlıklarını göstermiş oldu. Bunu yaptık arkadaşlar. Devam edelim. Şunu tekrar gizleyelim. Şunlar da ana çizgi olacak değil mi? Şu iki de ana çizgi oluyor. Evet, bunu da ana çizgiye attık. Bunları da attık. Ondan sonra şunlar ölçü çizgisi oluyor. Şunları ölçü çizgisine atıyorum. Yani ölçü katmanına atıyorum veya ölçülendirme katmanına atıyorum. Bakın ölçülendirme katmanına attım. Şu ölçülendirme değil mi? Bu da tamam. Ha şunlar da var, pardon. İyi oldu, daha iyi. Bak sonradan gene yapabiliyoruz bunu. Seçiyoruz. Buradan ölçülendirme diyoruz. Bu da tamam. Sonra arkadaşlar şurada şunlar eksen bakın. Şunlar eksen. Şunları eksen çizgisi yapıyoruz. Şu da şu da. Şunu şöyle biraz büyüteyim. Öbürünü seçmeyelim. Tamam değil mi? Burada bunları da ne yapıyoruz? Eksen diye seçiyoruz. Şu eksen katmanına atadık. Yani şimdi aşağı yukarı ee, şöyle bir ne yaptık? E, istediğim şeyle şuradan da göster gizle yapalım. Heh, açtık. Ölçülendir istediğimiz renklerde bakın çizgi kalınlıkları e, falan da e, aynı oldu. E, Ölçülendirmenin standartları bunlar kalınlık açısından. Burada bizim standart dışımız ne var? Bir renkli yaptık bunu. O standart dışı gibi ama biraz daha görsel oluyor. O bakımdan yapıyor bunu. Çok kişi yapıyor. Ben de böyle yapayım dedim. Şimdi arkadaşlar videoları on beş dakikanın üzerinde tutmak istemiyorum. Onun için bunu burada bitirelim. Diğer şeyleri çizim safhasına ayrıca bir daha yeni bir derste yapalım. Evet, herkese teşekkür ediyorum. Başka bir derste görüşmek üzere.